Kendinizden bahseder misiniz?
İsmim İlker Erdoğan, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum, üç çocuk babasıyım. Antalya Akseki ilçesindeniz. iki bin beş yılından bu yana hırdavat, su tesisat malzemesi ve boya sektörleri üzerine toptan satış ve pazarlama şeklinde hizmet vermekteyiz. Bu sene yirminci yılımız.
Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Firmamız iki bin beş yılında kuruldu. yirmi yıldır sektördeyiz. Hırdavat, su tesisat malzemesi ve boya ürünleri olarak toptan satış ve pazarlama yapmaktayız. Nalburiyeciler, hırdavatçılar ve müteahhitlere hizmet vermekteyiz.
ANTSİAD hakkında düşünceleriniz nelerdir?
ANSİAD'a iki bin on yedi yılında katıldım. Sektörümüzle alakalı bir dernek olduğu için sektörümüzün duayenleriyle de tanışmış olduk. ANSİAD'da iki dönemde yönetimde yer aldım. Bu vesileyle S T K'lara olan ilgimiz de arttı. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın on dokuzuncu Cam Hırdavat Grubu komite üyesiyim. Aynı zamanda ANSİAD'a da teşekkür ederim.